Ne ayak lan bunlar?
Soluklan biraz. Gidiyoruz.
Tamam. Arkanda!
Eğil çabuk.
Şimdi burada hemen bir tane parça aldım. Emiş hortumu.
Tamam, ben de ben de ben de.
Şimdi burada eliyle isteğe bağlı konuşma var.
Baksana.
Orospu çocukları. Biz de böyle olabilirdik.
Sonra hemen şurada bir tane çalışma masası yükseltme eşyası var.
Abi ya, acayip fazla insan öldürmüşler.
Şunu alacaksınız. Sonra burada bir tane eser var.
Nereden bildin?
Neyi bildim?
Şu pusuyu.
İki tarafı da biliyorum.
Ha. Yani çok mu masum öldü?
Ha.
Sonra burada hemen sağlık kitabı upgrade kiti olacak.
Orası sana kalmış.
Hı.
Sonra burada çalışma masası var.
Burası işimi görür. İşimizi görür gibi.
Sonra hemen şurada bir tane haritamız var.
Köprü şurada, oradan gideceğiz. E, Ellie, ağır ol. Beni bekle.
Ne oldu? Kaçmadık ya.
Bir dur da önden ben gideyim. Ve çok bağırıyorsun.
Tamam.
Sonra şu otobüsün içinde hemen bir tane dergi var.
Ha, güzel.
Burada ne olmuş?
Burada isteğe bağlı konuşma var. Bunu yapmamız lazım.
Avcı dostlarının işi mi bu?
Hoşmuş. Hayır, bence ordunun işi bu.
Tamam. Ortamı renklendirelim. Hazır mısın?
Sonra burada bir tane daha isteğe bağlı konuşma var.
Posta kutusu postacıdan bıkmış usanmış. Çünkü hep zarf atıyormuş.
O ne öyle?
Şaka kitabı. Darılmaca yok.
Köprü uzak görünüyor.
Yavaş yavaş.
Vay be. Askersiz kontrol noktası da bir garipmiş.
Çoğu karantina bölgesi bu şekilde. Burası boşaltılalı epey olmuş.
Sonra burada bir tane daha isteğe bağlı konuşma var.
İstihkakımızı verin. Niye yemeklerini vermemişler?
Ya elde kalmamıştır ya da kendileri yemiştir.
Boston'da hiç böyle olmazdı.
Aslında her yerde oluyordu.
Sonra hemen şurada bir tane belge var.
Avcıları duydum.
Ben de. Burada çok fazla ses çıkarmıyor.
Bir tane not kağıdı var. Şimdi haritayı aldıktan sonra hemen şurada bir tane madalyonumuz var. Şuradaki madalyonu alacağız.
Tamam, ortama renk katalım.
Burada isteğe bağlı konuşma var.
Fırıncının biri gizli tarifi için yılların ekmeğini vermiş. Emek.
Anladım.
Bil bakalım sakatat neyden yapılır? Sakat atlardan. <laughs> Oğlum çok acıktım ya. Çarpık bacaklılar çok yamuk yapar.
Anlayabildin mi?
Tabii ki hayır. Sabun bağımlısıydım. Ama artık temizim.
<laughs> Kabul, bunu ilk kez duyuyorum.
Tamam. Benden bu kadar.
Sonra hemen şurada bir tane belgemiz var. Sonra burada bir tane belgemiz var.
Abi ya.
Sonra burada bir tane kilit kapımız var.
Kitaplara bak.
Keşke çantam daha büyük olsaydı.
Bıçak ile açacağız.
Kitap kurdusun ha?
Yani avcı ve hastalıklı kovalamadığında mı?
Burada bir tane haritamız var.
Evet, okumayı severim.
Tamam. Bizi görmediler.
Huh. Köprü orada. Daha da yaklaştık. Sayılır.
Sonra burada bir tane isteğe bağlı konuşma var.
Devam edelim hadi.
Şuradaki kız çok cılız. Eskiden yemek bol sanıyordum.
Vardı. Bazıları yememeyi seçiyordu.
Neden ki ya?
Dış görünüş.
Saçmalığa bak. Tamam, ortama renk katalım.
Şimdi burada bir tane daha isteğe bağlı konuşma var.
Arkadaşlarımın yüzde üç virgül on dördü pilot.
üç virgül on dört.
Oyun makinesi niye çalışmıyor diyordum ki...
Sonra burada bir tane kilitli kapı var.
Pekala.
Süper.
Sonra hemen şurada bir tane belgemiz var.
Buradan atlayamam.
Şuraya çıkarsam kalası oynatabilirim.
Sonra hemen şurada bir tane belgemiz var.
Etraf temiz, gel hadi.
Aa, çok güzel. Hiç böyle bir yerde kaldın mı? İşler böyle boka sarmadan önce.
Şimdi hemen şurada bir tane isteğe bağlı konuşma var.
<laughs> Yok. Böyle yerler beni aşar.
Ha, güzel olurmuş.
Ah, canım kahve çekti. Hadi.
Tamam.
Şimdi buradan geçtikten sonra hemen şurada bir tane belgemiz var.
Kasa da hemen şurada. Şifre yirmi iki on elli altı. Bunu açtığınızda hemen şunun içinden bir tane geliştirme kitabı çıkacak. Eğitim kitabı. Onu alırsınız.
Espri vakti.
Sonra burada bir tane eliyle konuşma var. İsteğe bağlı.
Birini askere almamışlar. Kızmış.
Ah.
Şimdi buradan geçtikten sonra buradan pencereden geçip yukarı çıkacağız. Ve hemen şurada bekleyeceğiz. İsteğe bağlı konuşma var.
Of, korkunç ya. Kolay yolu seçmişler desene.
Ben nefret ediyorum lan sizden.
Şimdi buradan yukarı çıkıp buradan sağa döneceğiz. Ve hemen şu odada bir tane key kart var. Key kart alacağız.
Yeter bu kadar. Ellie'yi bulayım.
Şimdi hemen burada bir tane çalışma masamız var. Buradan silahınızı yükseltirsiniz.
İşe koyulma vakti.
Hemen buradan sola dönüp
Beni bekle, tamam mı?
Tamam Joel. Bir yerlere gitme.
şurada dergi var.
Dönmemiz lazım. Köprüyü bulalım.
Sen nasıl istersen.
Baydı bu da.
Hemen şurada bir tane madalyon var. Madalyon almamız lazım. Sonra hemen şunun üstünde bir tane geliştirme kitabı var. Bunu almamız lazım. Sonra burada bekleyip Ellie'yle isteğe bağlı konuşma var.
Vay be, şuna bak.
Şey bu e, fon. Emniyete açık da nasıl kapatılır biliyor musun?
Evet.
E, tamam bak. Mümkün mertebe açık tut ki...
Joel, dikkat ederim.
Tamam.
Şimdi burada isteğe bağlı konuşma var.
Vay anasını be. <laughs> Cezaya bak.
Ordunun Boston'da yaptığından çok da farkı yok yani.
Yok evet.
Sonra hemen şurada bir tane belge var.
Tamam.
Burada bir tane çalışma masası var.
Ne var bir bakalım.
Şimdi hemen buradan geçip şuradaki belgeyi almamız lazım. Şimdi buradan yukarı çıkacağız.
Şurada bir tane not kağıdı var. Bunu almamız lazım. Hemen şurada bir tane belge var. Bu belgeyi almamız lazım. Sonra hemen şurada bir tane kilitli kapı var. Bunu açmak lazım.
Pekala.
Vay be. Bu bölgenin de sonu böyle gelmiş demek.
Sonra burada isteğe bağlı konuşma var.
Ha, her savaşta bir taraf kaybeder.
Böyle bir yerde kalıyordum. Boston'da yaşarken.
Burada bir tane daha isteğe bağlı konuşma var.
Askeri yatılı okul.
<laughs> Evet, yetimhanenin kibarcası. O çocuklara ne oldu acaba?
Burası epeydir kapalı. Artık çocuk değiller.
Sonra bir de burada bekleyeceğiz.
Hey, burada da var. Her yerde poster var.
Bunu izlemiştim salgından önce.
Hadi ya. Sonunda kızı parçalıyor mu?
Şey, silah için kusura bakmayın.
Burada hemen bir tane eğitim kılavuzu olacak. Şuradaki eğitim kılavuzunu alırsınız.
Dikkatli olalım. Dibimizde gözlem noktaları var. Sen ve kızın mısınız?
Akraba değiliz. Biz daha çok...
Birine onu koruyacağıma söz verdim.
Öyle mi? Anladım abi.
Burada kilitli kapı var.
İşte bu kadar.
Süper.
Sonra hemen şurada bir tane dergi var. Şu dergiyi almamız lazım.
Ellie buna bayılır.
Hemen şurada bir tane madalyon var.
Herkes girsin.
Sonra kapı açıktan sonra hemen şurada bir tane belge var.
Bu tarafta. Ee, kaç yaşındasın?
Ben mi? on dört. Senin yaşta.
Hey, nasıl gidiyor?
Isınmaya çalışıyorum. Ortalık ne alemde?
Birkaç hastalıkla öldürmüşler.
Olay budur. Tamamdır. Hadi devam edelim.
Amına koydum. Oğlum gördün mü lan?
Fena değil. Lan duydunuz mu? Takırdayan.
Duydum da hiçbir bok görmüyorum.
Dur bir. İşte orada. İşte.
Şimdi sessizce buradan jeneratörü kapatacağız.